Evet arkadaşlar, şimdi Lina buraya çıkmaya çalışıyor. Bakalım çıkabilecek mi? Hadi başar bakalım Lina. Başarabildin mi? Çıkabildin mi? Bakın böyle buradan maymun da var. Oradan kayacakmış. Çıktın mı? Aferin sana. Aferin. Oradan kayacak mısın Lina? Dur bekle beni, tamam mı? Hadi kay bakalım. Lina başardın. Evet. Hadi kay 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 kay. Huhu. Lina çok güzel kaydın kız. Başardın, çok güzel kaydın Lina. Yine kayacak mısın? Yine mi geleceksin? Hadi gel. Hadi gel. Lina şimdi bir daha gidiyor. Yine mi çıkacaksın oraya? Hadi bir daha çıkalım. Heh. Çık bakalım Lina'cığım. Evet, yeşile bastın. Pembe mindere bastın. Beyaz mindere basacaksın şimdi. Evet. Şimdi sıra sarı minderde. Sarı mindere de çık. Evet çık çık. Bir şey yok. Sen çıkabilirsin. Oraya da çıktık. Evet. Bakın böyle. Şimdi geliyor Lina. Evet, seni bekliyorum ben burada. Gel bakalım. Beni bekle, tamam mı? Gel bakalım Lina. Huu. Lina bunu çok sevdin sen. Lina buna bayıldı. Çok mu güzel bunlar? Rengarenk toplar. Hadi biraz. Oy. Hadi saklan onun içine. Saklan Lina, saklan. Saklan, üstünü örtelim mi? Hı? Kimse görmesin, üstünü örtelim senin, tamam mı? Lina sen neye bindin şimdi? Bu neymiş böyle, nasıl sallanıyor bak bakayım. Ay çok güzel. Çok güzel sallanıyor değil mi? Ay ben buna bayıldım. Hızlı salla bakayım Lina. Çok hızlı salla. Evet. <laughs> Çok hızlı sallanıyor. Zıp zıpa geldik. Bakalım nasıl zıplayacaksın. Heh, gir içine. Evet, gir içine anneciğim. Buraya da gelebilirsin istersen. Heh, bas. Bas bas, bir şey olmaz, bas. <laughs> Ama burası zıp zıp Lina. Sen orada mı zıplamak istiyorsun? He? Acaba nerede zıplayacak? Heh, zıp zıp zıp. <laughs> Güzel miymiş? Hop hop hop. Gel buraya zıpla, gel gel. Buradaki daha güzel. Gel buna zıpla. <laughs> Gel. Kurbağa ol bakalım Lina. Kurbağa mı oldun sen? Kurbağa kurbağa, bak bak bak.
Bak abi.
Evet, abi de geldi. Hop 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 hop. Abi de zıplıyor, sen de zıpla. Bu kız kurbağa olmuş. Ay. <laughs> Nerelere gitti? Ben bu kızı kaybettim. Lina neredesin? Ben seni kaybettim. Lina? Neredesin? Lina.
Orada mısın? Ben de seni kaybettim sandım biliyor musun? Binecek misin? Hadi biraz daha binelim buna. Hadi bakalım. Zıp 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 zıp. <laughs> İnecek misin? Bu Lina da her şeyden hemen sıkılıyor ya. Daldan dala atlıyor. O da tahterevalli biliyor musun? Heh, bin salla kendini hadi. Evet evet. Tahterevalli, tahterevalli. Eğlenceli mi? O da aynısından, ona da bin. O balıkmış. Aa bak bu timsahmış, bu balıkmış Lina. O da timsah. <laughs> Hemen her şeyden sıkılıyor bu kız ya. Balığa mı bindi şimdi? Kırmızı balığımı söylemek ister misin bize? Kırmızı balık, kırmızı balık. Söyle bakalım. Ay. Neredesin? Ay o çok güzelmiş ya. <laughs> Hadi bu renklerden zıpla bakalım. Gel hepsinden koş bakalım Lina. Renkleri sayalım. Ters mi bindin? Aa sen ters bindin buna. Sen Nasrettin Hoca mısın eşeğe ters bindin? Ha? Ters bindin sen buna. Bak Lina sen burayı gördün mü? Bak bak. Evet. Burada bir helikopter var. Saat mi o? Ne anneciğim o? Lina. Saat kaçmış acaba? Hadi buradan koş. Kahverengi, mavi, yeşil, sarı, beyaz, pembe, yeşil, turuncu, yeşil. Koş koş koş. Rengarenk minder. Hadi gel biraz da bu tarafa gidelim Lina. Gel bu tarafa gidelim. Bunları yerleştirelim seninle. Hadi yerleştir. Nasıl yapıyoruz? He? Bak bak. Evet bak bunları böyle üst üste katalım tamam mı? Hadi kat bakalım üst üste. O ne renk Lina? Yeşil evet. Kırmızı yeşil. Bu ne renkti? Mavi mi o da? Evet bu da mavi. Üst üste katmaya çalışıyor Lina bunları. Ha, yeşil de üstüne kat mavinin. Evet. Katamadın mı Lina? Yardım edeyim mi sana ben? Ha, sana yardım edeyim mi? Arkadaşlar Lina ilk defa bunlarla oynuyor. Evet. İlaç rengi mi? Evet Lina portakallı şurup içtiği için ona ilaç diyor. <laughs> Ama bana dön Lina. Bana dön oyna. Niye bana dönmedin? Arkanı döndün bana. Benim seni izlememi istemiyor musun yoksa?
Ay kocaman bir kule oldu Lina. Evet, onu da onun üstüne koy. Kocaman oldu, gördün mü? Hadi koy bak, bunu da böyle bak, bunu da öyle alın böyle. Heh, onu da koy. Koy koy onu koy. Koyamadın mı? Bak ters oldu anneciğim, bir saniye bak böyle. Heh, böyle. Bu da böyle. Heh, onları da kat onun üstüne. Evet. Yeşili mi katacaksın? Sarıyı da kat. Yine sarıyı da kat. Evet, sarıyı da katalım. Oldu. Sarıyı da kattık. Kırmızıyı da katalım yine. Bu kırmızıyı da katalım mı? Evet. Of, kocaman oldu. Bakalım bakalım bakalım. Onu da mı katacaksın? O ona olmaz ama devrilir Lina. O olmaz ona. Devri bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, hepsini devirdin sen. <laughs> Hadi başka oyuncaklara gidelim. Hadi gel. Lina oradan dönelim mi? Hadi gel, balonlara binelim. Gel gel. Balonların içine girelim. Kimse yok, hadi gel oraya girelim. Kaykaydan kay istersen. Gel. Kaykaydan kayalım. Evet. Kimse yok, zaten kayabilirsin rahat rahat. Lina kalabalıktan hoşlanmıyor arkadaşlar. Kalabalık olunca kaçmak istiyor oradan. Hiç hoşuna gitmiyor. Rengarenk balonlar var, toplar var. Ay! <laughs> Düştün mü? <laughs> Lina düştün ya. Düştün. Sen beceriksiz misin acaba? Niye düştün? Buradan kayabilir misin? Bak buradan kayabilir misin Lina? Bakın kocaman. Ay yine düştü bu kız. Kalkamadın mı? Hadi bir git bakayım, oradan kay bakalım. Bakalım kayabilecek misin? Tüm çocuklar kayıyorlar. Hadi sen de kay anneciğim oradan. <laughs> Gidemedin. Hadi bakalım, başar bakalım, gidebiliyor musun? Yine emekli emekliye gidiyorsun oraya. Hadi git bakalım. Git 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 bakalım Lina'cığım. İlerle ilerle, biraz daha ilerle. Sonra da kayarsın, tamam mı? Hadi şimdi kay, bekliyorum seni. Evet, Lina kayıyor. Lina kayıyor. Kaydı. Aferin sana.